Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, evimize, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle tuzlu kurabiye yapacağız. 125 gram ve 50 gram da üzerinde 175 gram oda ısısında yağım var. 150 mili bardakla sıvı yağım var. 2 tatlı kaşığı şekerim var. 2 tane yumurtanın 2 tane akını ayırdım. Bir tane de sarısını ayırdım. Bir tane sarısını da içine koyuyorum. Bir yemek kaşığı yoğurdum var. Bir tatlı kaşığı silme tuzum var. Bir yemek kaşığı da sirkem var. Ben üzüm sirkesi kullandım. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Bir pakette kabartma tozum var. Evet, aldığı kadar unla yoğuracağız. Daha sonra hamuru ikiye böldüğümde de bir bölümüne zerdeçalla çörek otu koyacağız. Onu da göstereceğim daha sonra. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Unu koymaya başlıyorum. 5 bardak un var arkadaşlar. 200 mili bardaklarla. Bir tane de böyle dolu aldım yanıma. Kontrol bir şekilde koyacağız. Arkadaşlar un bu kadar kaldı ama çok az. Bir yemek kaşığı kadar daha alacağım. Videolarımızı izlerseniz, bize bu çıktığımız yolda destek olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Videolarımızın altına yorum yazarsanız bu yaptığımız emekler boşa gitmez. Şimdiden hassasiyetiniz ve duyarlılığınız için teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar hamurumuzun kıvamı bu. Bakın bu unu hiç kullanmadım. Burada da 5 bardak un vardı 200 mili bardaklarla. Artan da bu. Ama yine söylüyorum, yoğurdunuz, içine koyduğunuz yumurta ve undan fark edecektir. Sadece kıvamını size şu şekilde göstermekle. Şöyle yaptığınızda kırılmıyorsa, şey yapıyorsa hamurunuz olmuştur. Bu yağlı hamurları da çok fazla yoğurmayacağız. Sadece biraz bütünleşmesini bekleyip şekil vermeye başlayacağız.
Arkadaşlar, hamurumu bütünleştirdim. Şimdi ikiye böldüm. Şunu simit yapacağız. Susamlı simit olacak o, tuzlu simit olacak. Buna da bir çay kaşığı zerdeçal koyacağım ve çörek otu koyacağım. Bir tatlı kaşığı dolusu. Zerdeçalım az geldi. Bir çay kaşığı daha koyacağım arkadaşlar. Bir çay kaşığı dolusu daha koyuyorum. Evet, bu da oldu. Evet, yağlı kağıdın üzerine aldım hamurumu. Üzerine bir yağlı kağıt daha koydum. Bunları çubuk yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde yaparsanız yağlı olduğu için size şey imkanı vermiyor. Evet. Fazla da inceltmiyoruz. Şu kenarlarını düzeltiyoruz. Hatta şurayı da şunu da tekrar yapıp şu şekilde keseceğiz arkadaşlar.
Evet, şimdi simit yapacağız. Küçük küçük tuzlu simitler yapacağız. Simitlerimiz bittikten sonra yumurtanın akına, sonra da susama batırıp direkt tepsiye alacağız. Evet arkadaşlar, simitlerimiz de bitti. Tuzlu simitlerimiz. Şimdi yumurtanın akı ve susama batıracağız. Dizeceğiz. Arkadaşlar, simitlerimiz bitti. Çubuklarımız da bitti. Şimdi çubukların, bunlara bir şey sürmeyeceğim. Susamla pişecekler. Bunların üzerine de yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı pekmez koyacağım ve üzerine süreceğim. Onun üzerine de çörek otu koyacağım. Arkadaşlar, simitleri önden gönderiyoruz. Fırınımızda 180 600 derecede. Arkadaşlar, bakın kızarmış altları çok güzel. Bunu alıyorum şimdi, diğerini koyacağım. Evet arkadaşlar, bu da çok güzel oldu. Altları çok güzel kızardı. Bunu da alıyorum fırına. Evet arkadaşlar, bugün mutfağımızda tuzlu kurabiyeler yaptık. Susamlı simit ve zerdeçallı çubuk yaptık. Size bunların çok gevrek oldular. Bakın. Şöyle gösteriyorum. Yemesi de aynen öyle keyifli. Simitimiz de öyle. Bakın. İç dokusuna.
Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Çayın yanında, kahvenin yanında çok güzel gider. Bizi izlemeye, paylaşmaya, yorum yapmaya devam edin. İyi seyirler diliyoruz.